Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Ve fevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bi vechihil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Ve salatu vesselamu ala men ahya dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve ala âlihi ve ashabil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitabullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve külle muhtesin bid'ah ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ile nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ennehu kal. İzâ dakhalel meyyitu el kabra mussilet lehu şemsu inde huru inde hurubiha feyeclisu yemsahu ayneyhi ve yekulu da'uni usalli. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan rızam aleyhi salavat ve teslimatın Ehl-i Beyt el ashab etbaları rıdvanullahi teala aleyhi mecmainin bil cümle ahirete irtihal eden müminatın hasaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi ve üstazlarının kendisinden feyiz aldığımız, ilim ahsettiğimiz, eserlerinden yararlandığımız üstazlarımızın, meşayihlerimizin, hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin, tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ da'a ahadukum felyazim el mes'elete fi'd-dua. Şimdi dua etmek Müslümanın, dua müminin silahıdır biliyorsunuz. Abdest de öyledir. Müminin silahından birisi de duadır. Yani kendine düşeni yapar, elinden geldiği şeyleri yapar. Bu Allah'ın emridir. Kendini yaptıktan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine, Bedir'de yaptığı gibi Ya Rabbi Potinimiz yok, giyemedik. Silahımız yok, elimizde taş var. Geldiler huzuruna. Bizim yapabileceğimiz bu ya Rabbi, sen bilirsin diye böyle dua etmedi mi? Yoksa Medine'den çıkmadan şu Ebu Cehil'i kahret, yok et dese hayır mı diyecek? Allah çok seviyor peygamberini. Allah'ın kanunu bu. Sana düşeni yapacaksın. Sana düşeni yaptıktan sonra ya Rabbi benden bu kadar. Artık sen bilirsin ya Rabbi. Allah'a sığınacaksın. Dua işte böylece müminin silahıdır. Ve duanın geçmeyen de olmaz. Böyle samimi olduktan sonra. Buna o kadar çok şeyler var ki Meryem anamızın doğuşu böyledir. Onun han, hamne, anne, annesinin çocuğu olmuyormuş. Bir ağacın dibine varmış. Kuş gelmiş, yavrularını cık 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 işte kursağına onların bir şeyler sokmuş. Çocuğu olmuyor kadının. Ya Rabbi demiş, içeriden gelen ama dua böyle olur. Demiş benim de bir yavrum olsa da ben de ona süt versem böyle ya Rabbi bir çocuk ver. Erkek verirsen işte çocuk verirsen senin adına vakfedeceğim. Vermiş işte. Meryem doğmuş. Diyor ki adadım diyor, tamam da kadın diyor mücahit olamaz ki. <laughs> Erkek gibi savaşamaz ki. Ama diyor sözümde duracağım işte mescide bırakmış. Samimi edilen dua. O Meryem'i gören Zekeriya Aleyhisselam da çocuğu olmuyormuş. doksan beş yaşında. doksan yaşında hanımı. Ona işte bakma görevini o üstlenmiş. Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da. Çünkü hanımı onun teyzesiymiş. Teyze ana demektir diyor Peygamberimiz. O kazanmış. Ben bakacağım, ben bakacağım diyenler arasında ona verilmiş. Çarşıya gitmiş ki mama ala. Gelmiş bakmış. Aha çoktan karnı doymuş. Artıkları da orada. Kimse yok yediren içen. Anlamış peygamber adam. Zekeriya Aleyhisselam peygamber insan. Anlamış Meryem'in sıradan bir çocuk olmadığını. Demiş ya Rabbi ben adı, benim de çocuğum yok. Ben ölürsem senin adın kim duyuracak bu insanlara? Bana da bir oğlan versen de. O da dua etmiş içeriden. doksan beş yaşında Yahya Aleyhisselam olmuş. Ya Yahya Aleyhisselam olmuş. Bu defa da demiş ki ya Rabbi doksan beş yaşında doksan yaşında hanımın çocuğu olur mu? Bizim şey, her şeye kadiriz. Bir alamet. Evet, üç gün konuşamayacaksın ey Zekeriya. Bunlar Kur'an'da var. Üç gün dili tutulmuş. Ama o dili tutulduğu halde de görevden kalmamış. Mescid-i Aksa'nın önüne çıkar kumluğa yazarmış Tevrat'ın hükümlerini.
Okuyun diye. Yani hocalara ve babalara burada bir mesaj var. Her durumda görevine devam edecek. Ben hastayım bilmem ne diye mazeret yok. Her durumda hizmet edeceksin, marufu emredeceksin. Dili tutulduğu halde böyle yere yazarak. Bundan sonra da işte Yahya Aleyhisselam olmuş. Yani samimi edilen dualar geçerlidir. Onu söylemeye çalışıyoruz. Gerçek Kur'an'dan misaller vererek. Dua müminin silahıdır. Şimdi duayı nasıl yapacağız? Tabii şekilleri var. Makbul saatleri var. Mesela ezanla kâmet arasında makbul diyor. Namazın arkasında, onun için bizim bu namazın arkasında yaptığımız tesbihler, dualar, hoca dua ediyor, biz de amin diyoruz. Namazın arkasına edilen, yağmur evvelinde edilen dualar, seher vaktinde edilen dualar, Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Muda edilen dualar, hastayken edilen dualar. Geçen hafta okuduk ki hastanın duasını isteyin. Hastanın duası reddolmaz diye. E, efendim e, bu konuda işte horoz öttüğü zaman melek var demektir hadislere göre. Dua edin ki melekler amin desin. Melekler temiz, saf insanlar olduğu için onların amini geçerli olur. Duanız geçerli olur. Hani bunlar hep size yeri geldikçe sırayla öğretiyoruz. Duayı abdestli olursa ne güzel. Kıbleye dönersen ne güzel. Ama abdestsizken de olur. Hayızlı kadın da, lohusa kadın da, cünüp adam da dua edebilir. Fakat abdestli olursa ne güzel. Kıbleye döne, dönmesen de dua olur. Ama dönersen ne güzel. Namazı kıbleye dönüyoruz. Dualarımızı öyle yapıyoruz. Bunlar bir usul, edep. Evet ama şu şart mutlaka lazım. İçinden gelen bir dua olacak. Merasim kabilinden olmayacak. Kalbin başka yerde, kafan başka yerde, ağzından estağfurullah diyorsun. Estağfurullah derken ha bu camiyi kanunu yaptırmış. Ya da ne de yaptırmış ya. İçinden öyle kendi kendine düşünüyorsun ama estağfurullah, estağfurullah. Böyle dua olmaz. Kalbinle, kalıbınla yapacaksın. Kalbin diline uygun olacak. Dua böyle olacak. Ve de şimdi onu söylüyor bir şartını da sizden biriniz dua ettiği zaman kesin kararlı olsun duasında. Felyazim mel esmele el mesele fid dua. Ne istediği konusunda kesin o şeysi olsun, kararlı olsun. Kararlı olsun. Ve la yekul, şöyle söylemesin. Güzel peygamberimiz ne güzel anlatıyor bak. Allahümme in şi'te fe'atini. Allah'ım istersen ver demesin. Bir rivayette Allahümme in şi'te fağfir. Allah'ım dilersen beni affet. Veya varham, bana merhamet et demesin. Varzukni, bana rızık ver ya Rabbi demesin.
Allah'ım ver desin. Dilersen ver, dilersen verme demesin. Bak öyle diyor. İnşite fatini. Böyle söylemesin. Neden böyle demesin? Fe innallâhe lâ müstek, müstekriha lehu. Zaten Allah'a illa bunu ver diyecek bir yiğit var mı? Allah dilediğini dilediği şekilde yapar. Zaten o isterse verecek. Sen ne kadar desen lüzumsuz iş yapıyorsun. Bilmiyor musun sen Allah'ı zorla sokacak, zorla şunu emredecek bir kimse olmadı. Niye böyle söylüyorsun? Dilersen ver, dilersen. Bu bu yönden yanlış. İki, istersen ver, istersen verme demek ihtiyacım yok. Versen de olur, vermesen gibi anlama da gelebilir. Halbuki bir şey istiyorsun. Onun için bu sözleri sarf etmeyin. Ver ya Rabbi. Vereceksin ya Rabbi. İnanıyorum ya Rabbi. Ver ya Rabbi. Kesin verileceğine inanarak dua etsin diyor. Dua etsin diyor. Evet. Mümin kararlı olur yani. Ne güzel prensip bu. Demiyor musunuz? Hiç karar, kararsız olmaktansa yanlış karar bile iyidir. Kararlılık iyidir yani. Kararsız adam hiçbir şey yapamaz. Verir mi, vermez mi? Vermez. Verecek diye inanacaksın. Olur mu olmaz yok. Olacak diye dua edeceksin. Kesin azimli olarak dua edeceksin. Duanın geçerli şartlarından birisi de budur. Allah'ın mutlaka vereceğine inanarak dua edeceksiniz. İnanmayan adam, ideal sahibi olmayan adam hiçbir hedefe ulaşamaz. Ne güzel prensiptir bu. Evvela kendiniz inanınız. Peygamberimiz de inanmıştı. Âmener Rasûlü, bak bak, âmener Rasûlü. Önce peygamber inandı söylediklerine. Kur'an'da bunun örneği var. İnanmayan adam liderlik yapamaz, iş yapamaz. Kararlı olacak, kendi inanacak. Siz de dua ediyorsunuz, çoluğum çocuğuma öyle inan, kesin inan, öyle söyle. Duayı böyle yap diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis-i şerifi de Ahmed İbn Hanbel, Buhari, Müslim, Nesai, Hazreti Enes'ten nakletmişler. Evet, şimdi dua ile ilgili onun ilavesi bir hadis daha var. İzâ da'a ahadukum felyu'emmin ala duai nefsihi. Evet. Dua ettiğiniz zaman duanın bir geçerli şartlarından birisi de bu. Ettik dua. Şimdi bizde usul ne? Hoca efendi dua ediyor. Tamam. Kabul. Biz de ne diyoruz? Amin. Amin diyoruz. Amin demek hocamın dediği gibi aynen ben de kabul ediyorum. Öyle olsun demek. Mesela Fatiha okuyoruz.
İhdina sıratal müstakim. Evet, dost doğru yola bize hidayet ver, göster bize ya Rab. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna, peygamberler, salih kişiler, Kur'an'da hep, onların yoluna bizi ulaştır ya Rabbi. Dost doğru yola. E, gayril mağdub aleyhim veleddallin. Gazap ettiklerin, lanet ettiklerin, sapıttıkların yoluna değil ya Rabbi. Fatiha bu demek. Dua ediyoruz. Ondan sonra da veleddallin deyince amin diyoruz. Amin aynen böyle olsun. Tamam demektir. Ve imamın veleddallin dediğinde imam, melekler de amin der. Meleklerin amini ile senin aminin çakışırsa diyor, örtüşürse garanti geçerli olur. Garanti geçerli olur. Bunu sağlamak için de ne yapacaksın? Namaza durduğun zaman kedinin hani fare yakalamak için deliğin önünde nasıl duruyor? Pis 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 filan diyorsun. Hiç dönüp bakmıyor. Kafayı dikmiş, oraya girmiş, onu yakalayacak. Aa, mümin Cüneyd-i Bağdadi onu diyor. Kediden öğrendim diyor. Allah'a rabıta yapmayı kediden öğrendim. Nasıl hiç pis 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 gel, gelmel diyorsun, hiç dönüp bakmıyor. <laughs> İlle yakalayacak onu. Nasıl pür dikkat, dikkat ediyor o deliye. Evet, namaz kılan adam da namaza durduktan sonra çarşıya pazara gitmeyecek. Tuh, evde hanım şöyle demişti. <laughs> Bunlar düşünmeyecek. Allah'ın huzurunda olduğu bilinci içinde Elhamdülillah Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbına. Errahmanirrahim. Rahmanirrahim'dir o. Maliki yevmiddin. Din günün sahibi. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi ancak sana tapatar, taparız. Ancak senden yardım dileriz. Bakın hamd ile başladı. Duanın usulünü de öğretiyor Fatiha. Allah'ı övdük. Rabbül Alemin, din gününün sahibi sensin ya Rab dedik. Ancak sana inanıyoruz, ancak sana tapıyoruz, ancak senden yardım diliyoruz dedikten sonra ihdina sıratal dost doğru yolu göster bize. Ver bize. Bu girişten sonra dedikten sonra da amin. Öyle olsun. Aynısını kabul ediyorum diyeceksiniz. Bunu takip edeceksiniz. Veleddallinin anında amin diyeceksiniz ki meleklerle aynı anda söylemiş olursunuz. Duanız geçerli olsun. Ama sen pazarda, çarşıda, evde gezerken bu anı kaçırırsan o zaman amin yerini bulmaz. Şimdi hadis-i şerifte diyor ki Hoca Efendi dua etti, bize amin diyoruz. Başka zamanda mevlüt duası oluyor, bilmem ne duası oluyor, namazın arkasından amin, amin, doğru, amin. Aynen kabul ediyorum, böyle olsun.
Peki öğle namazı içeriden, dualar içeriden, namazın arkasında. Hocam ne dediğini biliyor musun? Amin diyoruz. Ya hoca ya bana ver, bana ver diyorsa, halbuki adam niye amin diyor? Bana da ver demek için. E hoca efendi onun için çok nazik meslektir. Herkesin amini, yani sana da versin, bize de versin, bütün ümmeti Muhammed'e versin diye amin diyoruz biz. Ama hoca nalıncı keseri gibi hep kendine dua ederse, Allahümme afirli varhamni, <laughs> Allah'ım yalnız beni affet, yalnız bana merhamet diyorsa sen de amin diyorsun, İhanet etmiş olursun. Onun için camide hoca, diğer toplu yerlerde toplum adına konuşan hoca, bu sen de olabilirsin. Herkes adına Allahümme erhamna, bize merhamet et. Allahümme gfir lil müminine, müminleri affet ya Rabbi diye hep herkesi kuşatan dua edeceksin, amin diyecek adam da o da pay alacak. Eğer böyle yapmazsan diyor, hainlik etmiş olursun. Evet, hocalık böyle nazik. Eğer böyle söylersen hainlik yaptın sen diye hesaba çekerler adamı. Şimdi hocaya amin diyoruz. Burada diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dua ettik ya Rabbi işte oğluma şöyle yap, işlerimi şöyle yap, günahlarımı affet, bitirdin, amin deyin diyor. Kendiniz de amin deyin. Dua edince siz kendi duanıza öyle diyor. Fel yüemmin, amin desin. Ala duai nefsihi, kendi duasına da amin desin. Başkalarının duasına amin dediği gibi kendi duasına da amin desin. Neden? Çünkü fe innehu izâ emmene emmenetil melâiketu ma'ah festucibet dua. Çünkü o amin dedi mi melekler de amin der. Aferin, bildin, güzel yaptın, usule uydun. Amin derler melekler. Melekleri de salih kişiler olduğu için günahsız, böyle duanı garantilemiş olursun. Duan kabul olur diyor. Bilen hocalar da böyle yapıyor. Böyle çok hocalar görüyorduk biz. Dua ediyor ediyor, amin diyor kendi de. Ya biz de diyeceğiz amini. Yok, kendi de diyecek bak. Kendin de duana amin diyeceksin, melekler amin desin diye. Efendimiz duanın kabul şartlarının birisini böylece bize öğretmiş oluyor. Ebu Hureyre'den nakletmiş. Allah ondan razı olsun. Ee, bir dua ile ilgili bir husus daha var. Duanın geçerlilik şartlarından birisi de hadisle şu. İzâ da'a er-raculu li ahihi bi zahril gaybi kâletil melâiketu ve leke bimisl.
Hep söylüyorum ya, Anadolu insanı gerçekten muazzam insan. Ben her tarafı dolaştım ve örf adetlerimizi topladım. Hep ayet hadise dayanıyor. Arabaların arkasında yazar kamyonların. Benim için ne istiyorsan iki misli senin olsun. Bak şimdi hadis okuyoruz. Müminlere dua edeceksin dua ederken. Allah marham ümmeti Muhammedin rahmeten amme. Bütün ümmeti Muhammed'e merhamet ya Rabbi. Bütün ümmeti Muhammed'e. Melekler diyormuş ki iki misli senin olsun. <laughs> Onlar da böyle dua edermiş. Melekler öyle diyor. Sen böyle dua ettin bak, fedakarlık bak. Dua müminlere kırgın olmamanın alametidir. Kırgın olduğun adama hmm, der misin dua? Müminlere seviyorsun, onun için dua ediyorsun. Allah ümmeti Muhammed'e merhamet et. Ümmeti Muhammed'e affet. Ümmeti Muhammed'e aziz et. Melekler diyormuş ki aferin. İki misli senin olsun. Yaptığın duanın iki misli senin olsun derlermiş. Melekler de salih kullar duaları geçerli. Onun için diyor ki akıllı davran diyor Gümüşhaneli Hazretleri. Arif billah olan, alim, abid, salih kişiler kendine dua etmeden evvel ümmeti Muhammed'e dua ederler. Başkasına dua ederler. Bizahril gayb. Evet. Kendi yokken. Burada, burada da dua edilir de mesela ümmeti Muhammed'in yanında değil. Veya Erzurum'da arkadaşın var, Konya'da arkadaşın var. Allah'ım şu kardeşimden çok iyilik gördüm. Onun işlerini halli fasleyle, asan eyle, hayır eyle. Gayb, gıyabında, o yokken. Burada artık hiç hatır gönül yok. O iş, görmüyor ki seni. Halis dua olduğu ortada. İşte böyle mümin yokken gıyabında dua edildi mi? Melekler ne dua ediyorsan senin de öyle olsun derler diyor. Demek ki duanın bir şartları da başka müminlere dua etmek. Arifler onun için önce ümmeti Muhammed'e dua ederlermiş. Sonra kendilerine bana da ver ya Rabbi derlermiş. Biyo meleklere amin dedirttiriyorlar. Akıllı adamlar böyle yapar diyor. Sen de böyle yap. Dua ederken e, sen de ümmeti Muhammed'in hepsine dua et. Ebu Hureyre'den, Müslim'de, Ebu Davud'da da Ümmü Derda'dan hadis-i şerif nakledilmiş. Allah onlardan razı olsun.